Oh. Anneciğim vallahi özlemişiz senin yemeklerini.
Ya. Mutfaktan kurtulduk diyorsun yani.
Olur mu öyle şey?
Zaten Derya da bayılır mutfağa girmeye. Babanlar nerede kızım?
Ellerini yıkıyorlar da gelirler şimdi.
Geldik Nesrin'im, geldik.
Canım. <laughs> Gel oğlum, otur.
Türkan eve dönmüş ha?
Babamı beklersem geç olacak dedi. Gitti.
Tabii ki canım, herkesin bir düzeni var. Sen tabii alıştın Türkan'ın burada olmasına, gidince üzüldün değil mi?
Yok canım, <clears throat> üzülmedim. Dediğin gibi çocuğun düzeni var. Benim çok başım ağrıyor bu akşam.
Hayır canım, yemekten sonra bir ağrı kesici içersin geçer. Ha, Derya'cığım, unutmadan al bakalım bu senin. Gerçi sen istemiyordun ama ben yurda kaydını yaptırdım. Yarın sabah annenle alışverişe çıkarsın, eksiklerini tamamlarsın. Hafta sonunda Allah'ın izniyle yola koyuluruz.
Sağ ol baba. Çok düşündüm. En mantıklısı bu.
Sen bir şeye mi üzgünsün kızım? Bir sıkıntın var?
Yo, iyi. Sizden ayrı kalacağım ya. Ona üzülüyorum.
Kızım düşündüğün şeye bak. İzmir yakın. Hafta sonu annenle beraber kalkar geliriz. Seni alırız, çıkartırız, gezdiririz. Buraya da geliriz.
İyi olur. Ben de yalnız kalmam.
Emel Hanım'ın oğlu Hakan da İzmir'de okuyordu. Arada sırada onunla görüşürsün, yalnız kalmazsın kızım.
Anneciğim, Hakan Kanada'ya okumaya gitti.
Hmm.
Hakan uçtu. Uçtu Hakan, Derya burada.
Hayırlısı olsun. Herkes kendi istikbalinin peşinde oğlum. Benim kızım da İzmir'e gidecek, okulunu bitirecek. Hayırlısıyla mimar olacak. Sonra da evine gelecek inşallah.
İnşallah baba. Sizden ayrılacağım ya. Ben ona üzülüyorum. Ama alışırım. Burada beni bekleyen kocaman güzel bir ailem olduğunu bileceğim.
Her zaman. Dönüş, Türkan ablan, ben, baban. Seni hep sevgiyle bekleyeceğiz burada. Nereye giderseniz gidin, hep dönebileceğiniz bir eviniz var burada.
Ay Nesrin'im ne güzel söyledin.
Mesut.
Mesut oğlum sen de hep bizim kanatlarımızın altında kalacaksın. Hadi bakalım, hadi yemeğimizi yiyelim.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.